Evet arkadaşlar, tekrardan birlikteyiz. Dediğim gibi bugün Quick Match'te hero'ları deniyoruz, şampiyonları deniyoruz. Birazcık daha aim lock olan point and click, yani birazcık daha benim ya first person shooter olmasa da
You'll need a top-notch team to win this one.
one shot hero'ları deniyoruz. Of, en kötüsü geldi ya. Bununla uğraşılmaz ya moruk. Bundan çıkıyorum. Exit, leave game. Aynen. Tamam kardeşim. Play quick match. Bir Hawkeye dedim. Biraz öncekini bilerek seçmedim arkadaşlar. O capture bir de biraz, affedersiniz. Birazcık uğraştırıyor, uzun sürüyor. Kısa kısa videolarla karakterleri tanıtmaya devam edeceğim. Aynen, burada güzel bir Hawkeye oynanır. Hell's Heaven. Cennetin cehennemi. Dediğim gibi arkadaşlar, şu Shang-Chi
Pick your hero or villain. I'm not judging.
onu izleyin izleyin. Bazı filmler var güzel. Hela'yla mı devam edelim yoksa Hawkeye'la mı? Hela'yla devam edelim.
No one escapes him.
Ya da Hawkeye'la devam edelim.
Once an Avenger, always an Avenger.
Hawkeye almışlar. Eyo, can I play Hawkeye bro? Thank you. Sonra Hela'ya geçti. Ama Hela bomba. Yani Hela'da var ya, bitti. Çok basit.
My years away from the Avengers taught me how much they meant to me.
Yani Hawkeye benim hero'muş. Keşke bunca zaman Moon Knight falan yerine Hela'yı birazcık geliştirmeye çalışsaydım. Ama Hela bayağı iyi.
30 seconds before you attack.
Hawkeye, Hela oyuncuları birazcık bazen hile kullanıyorlar.
Get ready.
Hoşuma gitmiyor pek ama hile bu oyunda çok bir işe yaramıyor.
Jeff, so glad I found you, little guy. Kate's been worried sick.
Skill'leri öğretmem gerekirse arkadaşlar, bu normal ok.
Where have you been, anyway?
Bu bombalı ok.
Yeah, I'm not gonna even pretend I know what that
Şu da arkadaşlar uçan karakterleri aşağı düşürüyor. Şimdi inanılmaz headshotlar yapacağız.
The battle starts in 5, 4, 3, 2,
Umarım tabii ki.
Looking sharp!
1. All you need to do is capture the mission area. Got it?
Once an Avenger, always an Avenger.
Is not going to be thrilled with me for jumping around reality.
Şuradan bir tane kafaya direkt çekmeyeyim mi şöyle? Çat. Göster göster.
Whoever they are, they don't look friendly.
Just what the doctor ordered.
I'm counting on you, friend.
Don't know what those murals mean, but they can't be good.
Looks like the mission area is yours to capture now.
Nasıl ya?
Punch in the hole!
Evet, çok iyi değiliz. Olsun olsun. Hemen ümitsizliğe kapılmaya gerek yok.
We are done when I say we're done.
İyi bir takım geldi. Botlar gelmedi bu sefer.
Hack and slash.
Hack and slash.
Extra protection.
Dediğim gibi arkadaşlar bugün oyuna odaklanıyorum. Peki yani bildiğin çocukluk dönemimiz gibi.
You had that coming.
Tak. Tuk.
Heads up, bad guys.
Tak. O kim? Emma Frost her şeyi değiştiren bir karakter ya. Bir de bu piç. Uf.
Please give me a challenge.
Bu iyiydi. Bu iyi. Güzel, kendimize geldik. Thor ne yapıyorsun sen burada? Al bakayım kafana.
Control C.
Güzel. IQ biraz düşüyor, kusura bakmayın.
High fives all around, people. That rocks.
We make quite a team.
Punching a hole.
Acemiyiz biraz arkadaşlar, kusura bakmayın.
Making the cut.
Electrocuted. Güzel güzel.
Boo go the spiders!
Ultim gelsin bir patlatacağım onları.
Hey, at least my quiver's refilled.
Geldi ulti. Ultisi şey arkadaşlar ya, bildiğin aim lock. Yani o orada olmasa bile onun geride kalan silüetini ateş edebiliyorsunuz. İşliyor, şimdi seyredin.
Punching a hole.
You've captured more of the mission area.
Yapamam şu an, yapamam.
Keep going.
Şu an öldüm. Bir sonrakine parti var. Hemen bir sigara yakıyorum izninizle.
We are done when I say we're done. Making the cut.
You got them right, Hawkeye. Şunu biraz geliştirsem Black Widow'la birlikte bunları da rank'ta koyacağım. Strike Squad'a ekleyeceğim.
Undefeatable!
Ha, güzel. Burası güzel.
Nowhere to hide.
I never miss.
Never miss. Can always use a shield. Can't dodge this one. He knows where you've been. Don't mess with the amazing Spider-Man!
Olmadı arkadaşlar. Kusura bakmayın, oynayamadım.
Hey, we make...
Black Widow daha çok hoşuma gitti ama.
Oh, did you see that? 3, 2, at least my looking sharp.
Star-Lord da bayağı iyi ama bilmiyorum, biraz uçan kaçan hero'ları çok sevmiyorum ya. Mesela meta'da çok fazla Human Torch kullanıyorlar. Nefret ediyorum Human Torch'tan ya. Yok cancel var.
You'll have to keep fighting until we have a winner.
Animation cancel yapıyorlar falan. Hiç yani öyle şeylerle uğraşamam ya. Daha çok default hero'larla bizim işimiz.
Will this spider I am
Üf. Üf üf üf, bu iyiydi. Bu iyiydi. Tamam, şimdi kendimize gelelim.
To be a superhero, gotta be an optimist.
Hack and slash.
Looking sharp!
30 seconds before you attack. Get ready.
Step aside. The immortal Iron Fist has arrived.
Bunu böyle herhalde biraz tekleyip sonra çekip böyle kafaya.
You're not him. I am now. And if you need solid proof, my fists are glad to deliver. I sense this boy's power, my champion. Do not challenge him.
The battle starts in 5, 4, 3, 2, 1. All you need to do is capture the mission area.
Got it? Fucking Galacta.
Is one of the last standing sanctuaries in my world. Oh boy, here they come! Just what the doctor ordered.
Looks like the mission
Üf.
Too easy when you never miss.
area is yours to capture now. They captured the mission area!
Eyvah. Kaç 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 kaç. İyiyiz ya, alırız ya.
Still breathing, still fighting. Making the cut! Time to heal. Oh, they do not look happy. Sonic boom!
Emma Frost'tan nefret ediyorum ya.
Just what the doctor ordered.
We are undefeatable!
Göremiyorum ki. Ha.
You're too loud. Need some healing.
Kapılar açılmıyor ki. Ha.
Woo! I never miss!
Neredeler? Abi ulti açtık, kimse yok.
Control seized!
Usually you have to lead a target. Not with this arrow. Not needed that boost.
Şimdi oldu.
I'll take that fancy sword now, Magic. Thanks. Looking sharp! More eager idiots. This fight was never Sonic boom!
Yok, Hawkeye'de çok iyi değilim ya. Black Widow daha iyi. Black Widow daha iyi. Biraz sensitivity'de
Hey, at least my quiver's refilled.
sensitivity'de birazcık daha ayarlama gerekiyor Hawkeye için de çok uğraşamam onunla ya. Şu round'u kazanalım. Güzel bir video olsun.
You've captured more than half of the mission area. Keep going.
Needed that boost.
You've got my back? I've got yours.
We got company.
We are undefeatable!
Heal atan yok ki. Ha.
Anybody got a bandage?
Eyvah. Gambit çok fena ya. Ne yaptığı hakkında hiçbir fikrim yok ama çok fena.
I was looking for one of these.
Control lost!
We are done when I say we're done.
Control lost mu? Koşun kız, ultim de geldi.
All right!
Ayol.
Extra protection.
Ha, helal lan, geldim. Ulti de geldi moruk.
Nowhere to hide. Woo! I never miss.
Abo şimdi yaktım.
Double KO! That's three!
S3 neredesiniz lan? Devam yok mu?
Control C!
We got company.
Wow, four in a row!
Wow, four in a row.
Sonic.
Ah, onu beşleyecektim de olmadı.
Unlucky you.
Easy.
Better than they are!
Güzel. Çok güzel.
Oh, that's the stuff.
Kendimize geldik. Hawkeye da iyi ya. Bayağı iyi. Mesela şey var ya, Cloak. Bu healer olan.
I think I was chosen to do some good in the world.
Ona tek atabiliyorsunuz ultisini attığı zaman, tam kafasını şöyle denk getirdiğiniz zaman. Bakın şöyle bir hızlandırmam mı gerekiyor? Yok. Birazcık practice her şeyi çözer. Bir söz söyleyeyim.
30 seconds before you attack.
Büyük laf.
Get ready!
Hard work beats talent when talent doesn't work hard.
Is your aim really as good as they say it is, Hawkeye-san?
Better. I could hit a single spider dangling from a web a mile away.
That's cool, but But could you hit one in a totally different timeline?
Okay, maybe I'm not that good, but I'm working on it.
The battle starts in 5, 4, 3, 2, 1. All you need to do is capture the mission area.
Why does everyone love giant robots so much?
Got it?
I'm Mark Spector. I'm Stephen Grant.
Hadi dostlar alalım burayı.
I'm Jake Lockley. And we are Moon Knight.
Whoever they are, they don't look friendly.
Aa, en sevdiğim geliyor kafa atmayı.
It's too easy when you never miss. Just what the doctor ordered.
I never miss.
Didn't think I could take Thor.
I never miss. Nereye gittin? Buraya mı gittin? Al.
Watch out. Vengeance is mine. I am too good at this.
Kafasına geldi. Kafasına kafasına.
High fives up. Punch in the hole. Hack and slash.
Don't test me. Alışınca gerçekten sekmiyor.
Enemy in our sight.
Tam kafaya gidiyor bak. Ben <laughs> yes.
Whoever they are, they don't look friendly.
<laughs>
It just wasn't your day.
Can always use a shield.
En sevdiğim kafa atmayı.
I'll take that fancy sword now.
Buna kafa atmak gibisi yok ya. Nerede o?
We lost our shields. Good job, spiders.
Woo! I never miss. Usually you have to lead a target. Not with this arrow.
Double KO! You captured more than half the mission area.
Healer'ım oh, healer yaklaşmıştı.
Keep going.
Alıyorduk hepsini. Güzel güzel.
Mine's in place.
Hawkeye iyi arkadaşlar. Tanıtıyoruz. Bundan sonra Hela'dayız dostlar.
It's me again.
Ama Hela başka. Hela bambaşka göstereceğim. Tık tık. Acıtıyor.
Hack and slash! All right! Can always use a shield.
The area's almost yours.
Sana quarantine yok. 3.
Nowhere to hide!
Ay onu alacağım.
Leave them to Khonshu! Punch in the hole!
Geçmiş olsun. Güzel bir oyundu arkadaşlar. Hawkeye tanıtım videosu. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Devamı gelecek. Şimdi Hela'dayız. İyi seyirler diliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sizleri seviyorum. İyi seyirler efendim.